Holdingimizin yetmişinci yılını kutluyoruz bu yıl. Orkestrayı da burada holdingimizde ağırlayarak gerçekten çok mutlu olduk. Cevdet İnci Vakfı sosyal sorumluluğuyla ve topluma yarattığı faydayla birlikte bu etkinliklerin çoğunda mihenk taşı. Özellikle iş dünyasının o kargaşasından bir an sıyrılıp sanatla kendinizi doldurduğunuzda bambaşka açık bir zihinle olaylara bakma fırsatı da yakalayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Hiçbir şey çok çalışmadan olmuyor. Yani yedi yıldır bu orkestrada çalan arkadaşlarım var. Nasıl bir şey burada çalmak diye onlara sorduğumda nasıl başardım bunu? Çok çalışarak diyor. Gerçekten o emeği takdir etmek, alkışlamak. Bunların hepsi bizi hem düşündürdü hem duygulandırdı diye düşünüyorum.